Speedlife MC Tekstil 1993 yılında tekstil sektöründe ilk üretimini gerçekleştirdi. İstanbul'da bulunan 7500 metrekare fabrikasına ek olarak Sinop'ta 5000 metrekare üretim merkezi kuruldu... Yeni makine parkurlarıyla modern teknolojiye ayak uydurdu. Kesim, baskı, dikim, paket gibi ana birimleri bünyesinde bulunduruyor. 15 kişiden oluşan dinamik tasarım ve grafik ekibi yeni koleksiyonlar oluşturmaktadır. Ar-Ge ekibiyle güncel trendleri takip eder. Yıllık ürün üretim kapasitesini 3 milyon adede çıkarttı. 250 ton hazır kumaş stoğuyla taleplere en hızlı şekilde cevap vermekte. 2023 yılında grup şirketleriyle istihdam sayısını 1100 kişiye kadar çıkardı. Şu an 65 ülkeye ihracatını devam ettirmekte, ayrıca önde gelen spor kulüpleri ve markalarına üretim yapmaktadır. Speedlife'ın gelecek hedefleri arasında mevcut ihracatını büyütmek ve lider firma olma yolunda ilerlemek vardır.